Selamünaleyküm arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlere Wolfteam'de Char Tanıtım serisinde karşınızdayız. Çarımızın adı Vet Kaizen. Hemen bilgilerine bakalım. Pardon. Şöyle kişisel bilgi. Cehennem bileti 5 tane, altını 230 bin, kurt parası 7295, nakdi 170. Tam kafadan oranı %51, bomba %1, kurt öldürme %8, kazanma kaybetme oranı %56, KD oranı %61. Evet arkadaşlar, taç şöyle hemen göstereyim. Hemen envanterimize geçelim. Gördüğünüz gibi 4 tane slot'u açık. Alsancak silahı da var gördüğünüz gibi. Bakalım. Zaitsev var 571 günlük. Ayer 15 yılbaşı 155 günlük. LRGL 21 günlük. HK 417 MC 33 günlük. Zaitsev yılbaşı yeşili 153 günlük. HK 417 Ultimate Black 142 gün. Zaitsev Ultimate Black 131 gün. Zaitsev Ultimate Black siyah 216 gün. HK 417 Ultimate 2 gün. Elverci SL Pro 38 gün. UTX 15 Ultimate Black 15 pardon 59 gün. ETSR Türkiye 4 gün. Uzas 4 gün. Ultimate 124 gün. Amazon 7 gün. Pix, Elverci Pix 4 gün. ETSR 20 gün GL. Elverci LE 10 gün. M4 A8 M4 468 Çöl 2 gün. VX1 Pro 5 gün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Alsancak silahı. Oyunun en iyi silahlarından biri. M4 A1 Ultimate Pro. Bir Ultimate var, bir de Pro'su var. Şöyle şunu kullanalım. Evet arkadaşlar, hemen güçlerimize geçelim. Çanta yok. Dövme ilerine bakalım hemen. İnsan SG var set olarak. Bir de unicorn set var. Pençe Alsancak pençesi var. Bir de kızıl pençesi var. Bir gün ve kızıl pençe de 2 gün. 95 günlük özel kurt yeteneği var arkadaşlar. Kırmızı çift set 300 var. Kırmızıda ateş 39 gün. Lin Melik 8 gün. Mavide barut 42 gün. Tomita 12 gün. Sarah Lind özel versiyon 13 gün. Christopher 7 gün. Hemen şöyle 4 gün ekipmanlar kalmış. Ateşin barutunda 15 güne kalmış. Özelden kutular 17 adet karakter kutusu var. Asmon var 49 gün. Güçlü kullanıcı 10 gün. 4 slot açık zaten. Kurt paraları var 504.100 kurt parası. En hızlı gelişim artı altın %100 2 gün. Bir de en hızlı gelişim puanı artı 30 15 gün var. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.